Toplumun kaynaklarını yine toplumun sorunlarını çözmek için harekete geçiren önemli bir görev yüklenmekteyiz. Kütahya Halil İbrahim Yılmaz Aşevimizin açılışına hoş geldiniz, şeref verdiniz.
E, aşevleri Kızılay'ın tarihine baktığımız zaman aslında kurulduğu günden bu tarafa Kızılay yemek hizmeti vermeye devam ediyor. İlk başta savaşlar sırasında, sonrasında savaştan etkilenenlere, arkasından doğal afetler sırasında ilk kez bin dokuz yüz on iki yılında kalıcı aşevlerini açıyor. Yani aslında aşevleri Kızılay'ın tarihinde yüz on iki yıldır sürekli ihtiyaç sahiplerine e, yemek hizmeti vermenin, bir taraftan da yardımlaşmanın, dayanışmanın bir e, vesilesi olmuş. Türkiye genelinde bugün kırk tane aşevimiz var. Bu kırk aşevinde her gün e, yüz binin üzerinde e, yemek hizmeti veriliyor. E, ve bu e, özellikle afetler zamanında iki yüz bine kadar arttırılabiliyor. Yakın zamanda pilotunu tamamladığımız bir otomasyon projemiz var. Bu otomasyon projesinde aşevinden faydalanacak olan kişilere birer kart tanımlanıyor. Ve bu kartın içinde ne kadar kişinin yaşadığı, kaç kişilik yemeğe ihtiyaç duyulduğu da belirlenmiş oluyor. Böylelikle ne gereğinden az ne gereğinden fazla, e, gönderilmiş oluyor diyebiliriz.
Devletimiz o kadar büyüktür ki, kerimdir ki, vatandaşlarına hiç belki birçok Batı toplumlarında olmayan bir şekilde sosyal devlet projesini hayata geçiren bir anlayışa sahiptir. Bir taraftan Kızılay'ımız, bir taraftan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfımız, bir taraftan diğer kamu kurum ve kuruluşlarının sosyal hizmet itibariyle yapmış olduğu hizmetler, bir taraftan belediyelerin yapmış olduğu hizmetler, bir taraftan sivil toplum kuruluşlarının bu amanada yapmış olduğu hizmetler gerçekten takdire şayandır.
Sağ olun. Birliğim adına kabul ediyorum. Teşekkür ederim. Genel Başkanım, müsaadenizle çekiyoruz. Müsaadenizle buradayız efendim. Çekiyoruz efendim.
Olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Şimdi de
Sayın Genel Başkanım, Sayın Valim, buradayız efendim.
Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Bir saniye, şöyle sen şöyle dur biraz.